Merhaba Başak Burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. Bunun için 7 kart seçeceğim. Sizin partnerinizin, ilişkinin gündemi nedir? İlişkinin sıkıntısı, güçlü tarafı nedir? Ve ilişkinin geleceğinde ne var? Bunlara bakacağız. Şimdi öncelikle tabii sizin gündeminiz nedir? İlk olarak ona bakacağız. Partnerinizle ilgili olabileceği gibi bağımsız bir gündeminiz de olabilir. Şimdi para sekizlisi çıkmış gündeminizdeki konunuz. Şimdi daha önce de yapmış olduğunuz bir şey. Sizin için yeni bir konu değil. Yani bununla ilgili bir şey ortaya çıkarabilirsiniz, bir şey yapabilirsiniz ve bu defaki ortaya çıkardığınız bu işte yani bilgi düzeyinizde, becerinizde, yeteneğinizde bir artış olduğunu görüp kendinizi takdir edebilirsiniz. Yani çok beğenebilirsiniz yani ortaya çıkardığınız bu şeyi. Üstelik bu detayların önemli olduğu, biraz ince iş, hani ince bir bakış açısı gerektiren bir konu da olabilir yani. Hani el becerisine dayalı bir şey de olabilir bu. Ya da mesela büyük bir iş vardır. Bunun büyük bir çoğunluğunu geride bırakmışsınızdır ve bundan dolayı da hani ortaya çıkan şey sizin hoşunuza gidecek olabilir. Ve aynı bu şekilde devam etmem gerekiyor diye de düşünebilirsiniz. Yani bu tür bir gündeminiz olabilir sizin. Evet, gelelim partnerinizin gündemi. Onun gündeminde ne varmış bakalım. Evet, güneş kartı. Şimdi güneş kartı tabii ki hayatımızın her alanının aydınlanacağı, güzel, pozitif bir zamanımız olacağı ile ilgili, şansımızın döneceği ile ilgili bir karttır. Yani enerjisi en yüksek karttır. Yani tarot kartlarının içerisinde son derece güzel, şanslı bir döneme giriyor partneriniz. Aynı zamanda hani kendisini çok iyi hisseder ve çevresine de bu pozitif ve neşeli, coşkulu enerjisini yansıtır, onları da yükseltir mesela. Ya da öğrendiği bazı şeyler vardır, bunları yine çevresine yansıtır. Yani bu türden bir konusu olabilir partnerinizin. Tabii aranızdaki ilişkiyle ilgili de olabilir bu. Yani hem neşelidir, sizin de neşenizi arttırır. Öğrendiği bazı şeyler vardır, aktarır size. Yani siz de güzel paylaşımlarınız olabilir bu konuda. Yani güzel bir gündemi var gibi gözüküyor partnerinizin. Gelelim ilişkiyle ilgili olan kartlara. Bakalım bu ilişkinin gündeminde ne var?
İçinde bulunduğu durum nedir? Şimdi Kılıç Kraliçesi. Şimdi Kılıç Kraliçesi aklını mantığını kullanan, kibar ve net tavırları olan bir kadındır. Hani başkalarının ne düşündüğüyle çok fazla ilgilenmez, buna kafa yormaz. Kendi kararlarını kendisi verir. Yani bu tarz bir kadın. Şimdi ilişkinin gündeminde böyle bir kadın olabilir. Yani ikinizin de dikkatini bu kadına vermiş durumda olabilirsiniz. Yani belki de çok sevdiğiniz bir insandır. Yani onunla meşgul oluyorsunuzdur mesela. Ya da tabii başka bir konuda olabilir. Yalnız onun haricinde tabii soğuk, mesafeli tavırlar da demektir. Yani ilişki içerisinde belki de birbirinize karşı biraz mesafeli duruyor olabilirsiniz. Hani bazı tatsız olaylar yaşanmıştır mesela. Şu günlerde yani aranızda biraz hani aklını mantığını kullanma durumu çok daha ön planda olabilir. Ama buna rağmen tabii birbirinizi kırmıyorsunuzdur ama sonuç olarak biraz mesafeli davranıyor da olabilirsiniz yani. Peki bu ilişkinin aşılması gereken engeli nedir? Bakalım. Evet. Yani bir yanılgı durumu ya da bir karmaşa durumu, nasıl hareket edeceğini bilemez bir durum söz konusu gibi duruyor. Yani her iki tarafın da kafası karışık gibi ya da mesela bunun sebebi hani yanılmış olmaktan kaynaklı olabilir. Yani bir konuda yanlış bilgilendirilmiş olabilir partnerlerden bir tanesi de, her ikisi de, yani o da olabilir tabii. Yanlış bir bilgilendirme neticesinde bir güvenin sarsılması söz konusu olabilir. Ya da mesela ne yapacağına karar veremez durumda olabilir. Her iki tarafta, yine bir tarafta olabilir tabii. Yani bir sonraki adımınız ne olacak? Ne tarafa yöneleceksiniz? Ne yapacaksınız? Ya da mesela karşı tarafı ikna etmek için ne gibi hamleleriniz olacak gibi. Yani bu türden konularla ilgili kafada bir plan yapılamıyor ve sonraki adımın ne olacağı ile ilgili net bir fikir sahibi değil yani taraflar. Yani böyle bir durum olabilir. Yani karar vermek gerekiyor burada. Yani soğukkanlı davranıp sakinliğinizi koruyup ondan sonra ne yapılması gerekiyorsa yani onunla ilgili karar verip artık onun uygulanması. Hani bu kafa karışıklığı, çünkü bu karar verememe durumları uzadıkça bu sıkıntı, stres çok daha hani kişiyi boğan, sıkan bir durum haline gelebilir yani. Ondan dolayı bu bilinmezlik durumunu bir şekilde yani taraflardan biri en azından hani bunu netleştirmek adına bir hamle yaparsa hani çok daha iyi olur gibi gözüküyor. Evet, gelelim ilişkinin güçlü yönüne. Sizi birbirinize çeken şey nedir acaba? Evet, aslında yani birbirinizi seviyor gözüküyorsunuz. Yani birbirinizi seviyorsunuz, önem veriyorsunuz ve bir aile şeklinde de görülüyorsunuz burada. Yani çocuklarınızla birlikte bakın bir çift. Belki de hani yani her ikiniz de birbirinizi yani bir ilişki yaşanacak ya da işte evlenilecek bir hayatı birlikte paylaşılacak kişi olarak görüyorsunuz aslında. Hani hayallerinizde ya da sizin düşünce yapınızda var olan bir profile sahip aslında her iki tarafta yani. Ve birbirinizi dediğim gibi hani seviyor ve önemsiyorsunuz. Hani birbirinize de bu konuda hani birbirinizi mutlu etme noktalarında da aslında hani başarılı görülüyorsunuz burada yani. Ama işte ortada bir problem var gibi duruyor. İşte bu kararsızlık halinden bir an önce sıyrılmak lazım. Yani bu soğuk tavırlardan, mesafeli tavırlardan hani uzaklaşıp artık bir hamle yapıp hani bu birbirini seven, önemseyen bu iki kişinin sorunları geride bırakması gerekiyor. Bakalım ilişkinin geleceğinde göreceğiz onu. Evet, gelelim buradaki kartımıza. Partnerinizin sizin bilmediğiniz, farkında olmadığınız gündemi nedir? Ona bakalım. Evet, bir küskünlük yaşıyor. Yani istediği şey olmamış ya da istediği şey hayallerindeki gibi olmamış. Yani olmuş ama hayallerindeki gibi olmamış. Bundan dolayı bir küskünlük yaşıyor. Şimdi bir ağır hava hakim gözüküyor elbette bu kişi üzerinde. Yani karşısına birçok fırsat çıkmış olabilir ya da çıkacak olabilir mesela. Ama bu işte küskünlük halinden çıkmayı istemek, yani çıkmayı istemezse eğer kimse ona yardımcı olamayacak. Yani bu konuda kendisinin istekli olması gerekiyor. Eğer ki hani bu konuda kendisi çabalamazsa mesela dikkatini başka şeylere verebilir bu noktada. Yani Hani sevdiği, hoşuna giden, onun enerjisini yükselten bazı ya da kafasını dağıtmasına yardımcı olacak bazı şeylere dikkatini verirse hani bu isteksizlik halinden daha çabuk çıkabilir ya da siz ona yardımcı olabilirsiniz bu noktada tabii ki. Ama dediğim gibi yani yine de onda olacak yani bu karar. Yani kilit nokta kendisi olacak. Eğer bu küskünlük halinden çıkmak istemezse ona hiç kimse yardımcı olamaz. Yani böyle bir durumda gözüküyor partneriniz. Evet, gelelim ilişkinin geleceğine. Bakalım orada ne var? Evet. Para üçlüsü. Şimdi para üçlüsü aslında takdir edilmenin, onaylanmanın, beğenilmenin kartıdır. Yani yine hani burada olduğu gibi mesela burada kendinizi takdir ediyordunuz siz. Burada da başkaları takdir ediyor sizi. Şimdi gelecekte, ilişkinin geleceğinde olduğu için sonuç olarak her ikinizin birden birbirinizi takdir etmeniz, birbirinizi onaylamanız, kabul etmeniz söz konusu olabilir. Yani bazı bu ilişkiyle ilgili olumlu adımlar atılabilir ve bundan dolayı da hani bu hani çaba karşılıklı olarak takdir edilebilir yani. Hani ondan dolayı ya da mesela hani ortaya çıkardığınız, birlikte ortaya çıkardığınız bazı işler vardır, bazı şeyler vardır. Hani bunların yine takdir edildiğini, beğenildiğini, ilgi çektiğini görebilirsiniz. Ama dediğim gibi yani ilişkiyle ilgili olarak yapılan bazı şeyler karşılıklı olarak yani takdirini kazanacak olabilir partnerlerin yani. Güzel çıkmış yani gelecek ilişkinin geleceğinde güzel, olumlu gelişmeler olacağını söyleyebiliriz yani buraya göre. Evet, gelelim açılımın sonundaki kartımıza. Şimdi sizin birinci gündeminiz para sekizlisiydi. İkinci gündeminiz de bu olacak. Değnek altılısı. Değnek altılısı zaferin kartıdır. Yani belki burada bahsettiğimiz işi tamamlayacaksınız ve kendinizi zafer kazanmış bir asker gibi hissedebilirsiniz. Çünkü tam sizin kafanızda planladığınız gibi, tam istediğiniz gibi başarıyla bir iş sonuçlanmıştır. Bundan dolayı da büyük mutluluk duyuyorsunuzdur, yani rahatlıyorsunuzdur. Hani hem üzerinizden bir yük kalkmıştır, hem de istediğiniz sonucu almaktan kaynaklı bir mutluluk yaşıyorsunuzdur. Öyle bir durum söz konusu olabilir. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.